Son zamanlarda İran denildiğinde akıllara ilk önce yapılan abartılı animasyonlar geliyor. Öyle ki patlak veren her olayın ardından sert ifadelerle servis edilen bu animasyonlar sosyal medya mecralarında şaka konusu oluyor ve İran Animasyon Kuvvetlerinden sert yanıt gibi esprilere konu oluyor. Olan hemen her önemli gelişmede İran tarafından konuyla alakalı animasyonlar, grafik tasarımları görüyoruz. Peki bu işin aslı ne? Bu animasyonları, tasarımları kim, neden yayınlıyor? Bugün G Z T on onda bu konuyu masaya yatırıyoruz. İçeriye geçmeden önce bu videoyu beğenirseniz, kanalımızı takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız bizlere destek vermiş olursunuz ve bizleri mutlu edersiniz. Şimdi dilerseniz bu animasyon meselesine biraz daha yakından bakalım. G Z T on on başlıyor. İran'ın en önemli ve etkili silahı nedir desem ne dersiniz? Balistik füzeleri, dronları, geliştirmekte olduğu nükleer teknoloji. İran'ın bunlardan da öte bir silahı var. Öyle bir silah ki İran'ın siyasi sınırlarının ötesinde vekil ağlar kurmasına, Türkiye içinde dahi birçok savunucu yaratmasına ve siyasi hedeflerine aparatlar oluşturmasına yarıyor. İran İslam Cumhuriyeti'nin en önemli silahı ideolojisidir. İran bir ideolojik devlet. Derinlemesine örüntülerle dolu, yas ve fedakarlık anlatısı üzerine yükselen ve bir Mehdi'nin bekleyişiyle şekillenen bir ideoloji söz konusu. Bu öylesine katmanlı bir yaklaşım ki antik İran'a da atıf bulursunuz, modern zamanda yaşanan olaylara da. Yezid'e karşı Hazreti Hüseyin'in yanında bir duruş anlatılagelir. on ikinci İmam Mehdi gaybetten bir gün dönecektir ve o güne kadar fakihler sisteme refakat ederek imamiyetin ışığında batıla savaşta hakkın yanında saf tutulacaktır. İran'ın anlatısı en genel ölçüde bu. Dolayısıyla bütün propaganda bu anlatı üzerine şekillenmekte. Kerbela şehitleri, İran-Irak Savaşı şehitleri, devrim şehitleri ülkenin hemen her yerinde yaşatılıyor. İran-Irak Savaşı'nda hayatını kaybeden çocuklar, fedakarlık eden gençler, halktan isimlerin yaptığı kahramanlıklar ilkokul ders kitaplarına dahi işleniyor. Bakın hiç abartmıyorum. Gidin herhangi bir gazeteye elinize alın. Kültür köşesinde mutlaka ya Kerbela şehitlerine ya da İran-Irak Savaşı'nda yaşanan bir kahramanlık hikayesine mutlaka rastlarsınız. Hemen her gün durmaksızın işlenen bir konudan bahsediyorum. Nitekim İran'daki reformların önündeki en büyük engel de genelde bu oluyor. Ne zaman İran İslam Cumhuriyeti'nde örneğin hicap meselesindeki gibi bir konuda bir reform söz konusu olsa biz bu kadar şehidi ne için verdik diyerek konunun önü kesiliyor. Düşman anlatısı da İran propagandasının merkezini oluşturuyor. Buna göre dünyada bütün mazlumları ezen bir düşman var ve İran bu düşmana karşı bir savaş halinde. Çekilen bütün sıkıntılar da bu savaşın bir yansıması olarak kutsallaştırılıyor. Çok kabaca ifade edersem evet bir sıkıntı çekiliyor lakin bu Hüseyin'in Kerbela'da çektiği sıkıntıların yanında hiçbir şey. İyiliğin yanında durmanın bedeli vardır ve biz de bunu ödüyoruz deniyor. Görsellerle, duvar resimleriyle, animasyonlarla ve daha nice şekil ve yöntemle büyük şeytana ve aparatlarına karşı biz hakkın yanındayız. Bizim yanımızda durmayanlar ise batılı hizmet ediyor mesajı veriliyor. Defai Mukaddes yani İran-Irak Savaşı, on üç Aban A B D elçiliği baskınının yıl dönümü, Kudüs Günü, Kasım Süleymani, Hasan Nasrallah, Ali Hamaney gibi birçok isim ve konu sembolleştirilerek servis ediliyor. Son dönemde İran'ın savunma sanayisi de sembolleştirilerek propaganda malzemesi haline gelmiş durumda. Kısacası İran kocaman bir propaganda makinesi ve propaganda hayatın her alanında.
İran seksen beş milyonluk büyük bir ülke. Doğal kaynaklar bakımından zengin ve teknolojik olarak üst seviyelerde olmasa da asimetrik unsurlardan sıklıkla faydalanarak bir şekilde açığı kapatmaya çalışıyor. İdeolojik olarak da etki alanı geniş ve ideolojisini iyi pazarlıyor. Ülkemiz içinde dahi İran'ın propagandalarına etkilenen ve bu propagandalar sebebiyle İran'ın resmi ideolojisini benimseyen binlerce insan bulunuyor. Yani propagandanın gücünü küçümsememek gerekiyor. Ne var ki her büyük olaydan sonra bazı animasyonlar izliyoruz. Bunun genelde Devrim Muhafızları Ordusu tarafından paylaşıldığı söyleniyor. Bunu kanıtlamak zor. Zira Devrim Muhafızları Ordusu'nun resmi bir sosyal medya hesabı bulunmuyor. Bu yüzden Devrim Muhafızları bir animasyon paylaştı gibi ifadeler çok da kanıtlanabilir değil. Ancak Devrim Muhafızlarının ilişkili olduğu tonla kişi, grup ve örgüt var. Gelin biraz kitabın ortasından konuşalım. İran, siber konulara ciddi anlamda yatırımlar yapıyor ve örgütlenmeler oluşturuyor. Bir ordu gibi, hatta direkt ordusunun içerisinde taburlar oluşturuyor. Tek merkezden yönetilen bu taburlar sadece İran'da değil, İran dışında birçok ülkede de varlık gösteriyorlar. Bu gruplarla ilgili kişiler merkezden aldıkları talimatlarla İran'la ilgili meseleleri, hatta iç meseleleri bile ilgili ülkenin kamuoyuna gerekçelendirmek zorundalar ve bu yönde faaliyet gösteriyorlar. Bu ideolojik gerekçelendirmeler çeşitli basın yayın kurumları aracılığıyla da hedef ülkenin halkına servis ediliyor. Bu hesaplar bazı sembollerle birbirlerini tanıyorlar, biliyorlar. Dolayısıyla hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmiyor. Ne var ki agresif propaganda bazen ciddi anlamda ters tepebiliyor. İran'a yönelik ciddi sonuçlar olan onlarca saldırıya İran'ın net bir tepki verememesi ve sadece propaganda materyalleri ile bir yanıt vermesi İran'ın aslında cevap verebilecek kapasitesinin olmadığı yönde söylemlere sebep oluyor. Devrimden bu yana geçen kırk beş yılda da somut bir şeyin yapılamamış olması yine bu söylemleri körükleyen başka bir unsur. İran bir yerde bu propaganda unsurlarıyla kendi kitlesinin dağılmasının önüne geçmeye çalışıyor. Yani mesele sadece kendi dairesi dışındaki insanları etki altına almak veya İsrail gibi rakiplere mesaj vermek değil. Öte yandan madalyonun bir diğer tarafı var. Bu materyallerin hedeflediği kitle zaten başka ve bu materyalleri bizzat o kitle paylaşarak, överek ve hayranlıkla takip ediyorlar. Öte yandan bu materyallerin İran'ın kapasitesi noktasında ve olan bitenler hakkında bir küçümseme itmesi de yanlış yargılar doğurabileceğinden sadece olumlu değil, olumsuz manada da bir tesir almak özellikle İran ve Orta Doğu çalışan araştırmacılar için önem arz ediyor. İran'da propaganda hayatın her alanında. Televizyon, gazete gibi basın yayın organlarının yanı sıra metrolarda, binaların duvarlarında, hatta bir kibrit kutusunun arkasında bile İran'ın ideolojisinin temellerini oluşturan konularda propaganda afişleri görmeniz mümkün. İran İslam Cumhuriyeti muazzam bir propaganda makinesi ve zaman zaman gerçekten etkileyici grafik tasarım işleri çıktığını belirtmek lazım. Cami Cem, Hemşehri gibi bazı gazeteler genellikle ilk sayfalarını tam sayfa grafik tasarım işlerine ayırıyorlar ve bir tablo gibi ilgili konunun propagandasını basitleştirerek servis ediyorlar. Bunu şöyle anlatabiliriz. Saatlerce sürecek bir anlatımı siz bir görsele veya bir dakikalık bir video dönüştürdüğünüzde hedef kitleye verilmek istenen mesaj oldukça basit ve görselleştirerek verilmiş oluyor. Böylece ideolojinizin taşıyıcısı olan fikirler zihinlere zerk ediliyor. İran'ın en büyük silahının ideolojisi ve anlatısı olduğunu unutmamak önemli. Geri kalan her şey bunun etrafında şekilleniyor.
İran'da özel televizyon yok. Hepsi devletin kontrolü altında. İran'da devlet kontrolündeki medya organları ise resmi ideolojinin mesajlarını yaymak için kullanılıyor. Devlet bu organlar aracılığıyla bilgi akışını kontrol ediyor ve kendi propagandasını halka sunuyor. Televizyon, radyo, gazeteler ve internet siteleri devletin bu kontrolünü sağlamak için kullandığı başlıca araçlar. Bu mecralarda sadece siyasi veya dini propaganda değil, aile hayatının nasıl olması gerektiğinden sosyal medyanın kadın davranışlarına nasıl etki ettiğine dair birçok konuda içerik bulmanız mümkün. İran bu şekilde ulusal kimliğini, ideal aile yapısını, ideal sosyal hayatını ve tabii ki siyasal hedeflerini kitlelere lanse ediyor. İran, iç siyaseti şekillendirmek için çok çeşitli propaganda yöntemleri kullanıyor ve ideolojik mesajlarla bir arada harmanlıyor. Hükümet halkın dikkatini istediği noktalara çekmek için medya organları ve kamuoyu açıklamalarını kullanıyor. İslami değerler ve ulusal kimlik vurgusu bu propagandanın temel taşları. Devlet kontrolündeki medya, İran hükümetinin propagandasını yaymak için başlıca araç. Televizyon, radyo ve gazeteler hükümetin mesajını halka iletmek için kullanılıyor. Bu sayede vatandaşların devlet politikalarına uyumu sağlanıyor ve hükümetin otoritesi güçlendiriliyor. İran'da propaganda muhalefeti bastırmak için de kullanılıyor. Hükümet bilgi akışını kontrol ederek kendi propagandasına ters düşen sesleri susturuyor. Sansür burada önemli bir rol oynuyor. Muhalif görüşler ve hükümete eleştiriler devletin kontrolündeki medya tarafından genellikle dışlanıyor. Muhalif görüş deyince akıllara hemen sokak gelmesin. Bugün Muhammed Hatemi, Mahmut Ahmedinejad hatta Hasan Ruhani gibi geçmişte Cumhurbaşkanlığı yapmış isimler bile kısmi sansür altındalar. Bir diğer husus ise İran'da propaganda ile devletin ideolojisi güçlendiriliyor. İslami değerler ve ulusal kimlik propaganda sayesinde sürekli olarak vurgulanıyor. Dini liderler ve hükümet yetkilileri konuşmalarında bu temaları işleyerek halkın desteğini almaya çalışıyorlar. Keza propaganda Batı karşıtı söylemleri de içeriyor. İran hükümeti Batı'yı özellikle de A B D'yi düşman olarak göstererek halkın dikkatini dış tehditlere çekiyor. Bu sayede iç siyasette yaşanan sorunlar veya halkın hükümete yönelik eleştirileri arka plana atılmaya çalışılıyor. Son olarak propaganda İran'ın iç siyasetteki istikrarını korumak için de kullanılıyor. Halkın dikkatini dış tehditlere yönlendirmek hükümetin içerideki kontrolünü sağlamlaştırmasına yardımcı oluyor. İran'da sansür ve bilgi kontrolü propaganda ile yakından ilişkili. Devlet, medya ve iletişim araçları üzerindeki sıkı denetimiyle kamuoyunun erişebileceği bilgileri sınırlıyor. Sansür hükümetin ideolojisine uygun olmayan veya muhalif görüşleri içeren içerikleri engellemek için kullanılıyor. Özetle devlet kendi anlatısını güçlendirmek ve halkın alternatif bilgilere ulaşmasını engellemek istiyor. İran'da sansürün temel hedefi hükümetin propagandasına zıt düşen her türlü içeriği engellemek. Bu, medya organlarının sıkı kontrolü, internet erişiminin kısıtlanması ve sosyal medya platformlarının denetlenmesiyle gerçekleştiriliyor. İran devlet kontrolündeki medya organlarını propaganda için kullanırken bağımsız medya kuruluşlarının faaliyetlerini sınırlayarak kendi mesajını yaymayı hedefliyor. İran'da bilgi kontrolü, internet sansürü ve içerik filtreleme ile de yapılıyor. Devlet halkın erişebileceği internet sitelerini ve sosyal medya platformlarını denetliyor ve bazı sitelere erişimi tamamen engelliyor. Özellikle siyasi konularda veya hükümetin politikalarını eleştiren içerikler İran'da sansürün başlıca hedefleri arasında.
İran sosyal medya platformlarını propaganda için etkili bir şekilde kullanıyor. Ancak devletin sıkı sansür politikaları nedeniyle birçok popüler uygulama ya engellenmiş ya da ciddi şekilde kısıtlanmış durumda. Bu sansür hem propaganda için kontrollü bir ortam yaratmayı hem de hükümetin ideolojisine ters düşen içeriklerin yayılmasını önlemeyi hedefliyor. İran'da sosyal medya sansürlerine en çok etkilen uygulamalardan biri Instagram. İran'da Instagram birçok kişi tarafından kullanılsa da zaman zaman erişim kısıtlamalarıyla karşılaşıyor. Hükümet Instagram'da yer alan içerikleri yakından takip ediyor. Diğer bir örnek WhatsApp ve Telegram gibi mesajlaşma uygulamaları. İran'da Telegram bir dönem çok popülerdi. Ancak hükümet platformun güvenlik endişeleri ve propaganda ile mücadele gerekçeleriyle erişim büyük ölçüde kısıtladı. WhatsApp da sıkı denetim altında ve hükümet bu tür uygulamaların içeriklerini kontrol etmeye çalışıyor. İran'da YouTube da yasak. Onun yerine son yıllarda tamamen Farsça ve İran'da üretilen içeriklerden oluşan Aparat adında yeni bir video platformu yaratıldı. Twitter ve Facebook gibi popüler sosyal medya platformları da İran'da sansürlenmiş durumda. Devlet bu platformları engelleyerek halkın dış dünyayla olan iletişimi kısıtlıyor ve kendi propagandasını güçlendirmeyi amaçlıyor. İran'da V P N gibi teknolojiler kullanılarak bu sansürler aşılmaya çalışılsa da hükümet sürekli olarak bu tür çözümlere karşı yeni önlemler alıyor. Büyük protestolar sırasında ise internet tamamen kesiliyor. İran'da kültürel konularda da çok sayıda propaganda yapılıyor. Az önce de bahsettiğim gibi aile hayatından edebiyata kadar birçok konuda bu propaganda içerikleriyle karşılaşmak mümkün. Bunun yanında antik İran özgü konuların da İran'da sıklıkla işlendiği görülebilir. Örneğin İran takvimine göre yılbaşı kabul edilen ve İranlıların en önemli bayramı olarak gördükleri Nevruz'un yanı sıra yılın en uzun gecesi olan Şebi Yelda da İran için önemlidir ve kutlanır. Bu dönemde hemen her yerde Şebi Yelda posteri görmeniz mümkün. Misal bir poster görürsünüz ve üzerinde Şebi Yelda, birbirimize modemin şifresini sormak yerine halimizi soralım yazar. Yahut metroda gezerken boşanmanın çocuk psikolojisine ne kadar kötü etki bıraktığını anlatan bir posterle karşılaşmanız çok olası. Özetle İran'daki propagandayı sadece siyasi konularda düşünmek yanlış olacaktır. Batı karşıtlığı İran müesses nizamının meşruiyet arayışının en temel unsurlarından biri. Batıla karşı hakkın yanında olma anlatısında bir öteki ve kötü gerekiyor. Bu öteki de batılı ülkeler ve onların kurduğu İsrail devletidir. İşte İran bunun üzerine meşruiyet arıyor. Bu anlatıda Batı'nın, özellikle de A B D'nin İran'a ve İslam dünyasına karşı olumsuz niyetleri olduğu fikri işlenir. Televizyon, radyo ve gazetelerde Batı'ya yönelik eleştiriler, A B D'nin İran'ı istikrarsızlaştırmaya çalıştığı veya kültürel değerleri baltaladığı gibi iddialar sık sık gündeme gelir. İran'ın propagandasından Türkiye de zaman zaman nasibini alıyor. İran'la Türkiye ne vakit karşı karşıya gelse Türkiye'nin NATO üyeliği veya Turan korkusu gündeme getirilerek A B D'nin güdümünde bir ülke olarak iç kamuoyuna servis edilir. Neo Osmanlı sözcüğüne İran basında sıklıkla rastlarsınız. Elbette çok yüksek perdeden işlenmese de bu konu özellikle gazete ve sosyal medyada kendini gösteriyor. Ayrıca Türk dizilerinin İranlılar üzerindeki etkisi de İran'daki müesses nizamı ve yöneticileri rahatsız ediyor. İran'da Türk dizilerine karşı çokça kez yazılar yazıldı ve karalama kampanyaları yürütüldü. Türklerin esasında kültürsüz ve medeniyetsiz olduğu, gerçek kültürün İran'a ait olduğu, Türklerin bunu çalarak kendilerine mal etmeye çalıştığını söyleyen aşırıcılar da yok değil. En başta söylediğimi yineleyeyim. İran kocaman bir propaganda makinesi. Bu konuda askeri birlikleri var. Konuyla ilişkili olduğu grup, kişi ve organizasyon var. Milyonlarca dolarlık yatırımları var ve söylemleri yönetmeye ciddi mesai harcayan bir yapı var.
Misal Zengezur koridoruna mı karşı? Hemen Turan koridoru, NATO koridoru denilerek bir ötekileştirme yapılıyor. Veya Azerbaycan Cumhuriyeti'ne karşı olumsuz bir siyasi iklim mi var? Hemen Bakü hükümeti yaftası vurularak Azerbaycan'ın İran'dan koparılmış bir parça olduğu ve gerçekte bir devlet olmadığı vurgusu yapılıyor. Veya bir terör örgütü olan Halkın Mücahitler Örgütü'ne karşı halkın münafıkları, Ceyşül adı ise Ceyşül Zulm gibi hitaplar ediliyor. Bunların hiçbiri kazayla seçilmiş veya dalga geçmek için üretilmiş şeyler değil. İran'da propaganda konusu akademik tezlere konu olacak kadar kapsamlı bir konu ve gerçekten üzerine daha çok düşünülmesi, kamuoyunun daha çok bilinçlendirilmesi gerekiyor. Türkiye de İran propagandasının hedefindeki ülkelerin başında geliyor. Medya okuryazarlığı, kamu diplomasisi ve stratejik iletişim çalışmaları da işte tam bu noktada kritik bir önem taşıyor. Videoyu bitirmeden önce son bir söz olarak şunu eklemek isterim. Bir propaganda materyali size hitap etmiyorsa iki sebebi olabilir. Ya gerçekten başarısız bir çabadan ibarettir ya da hedef kitlesi siz değilsinizdir. Hoşçakalın. Son zamanlarda İran denildiğinde akıllara ilk önce yapılan abartılı animasyonlar geliyor. Öyle ki patlak veren her olayın ardından sert ifadelerle servis edilen bu animasyonlar sosyal medya mecralarında şaka konusu oluyor ve İran Animasyon Kuvvetlerinden sert yanıt gibi esprilere konu oluyor.